Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 1yıldır kullandığım Bosch'un şarjlı çift bataryalı dikey süpürgesinden bahsedeceğim size. Bu şarjı bu şekilde çıkabiliyor. Şimdi ben bunun biraz temizliğinden bahsedeceğim. Çok güzel temizliyor. Ancak içindeki çıkan pisliklerden de bahsetmek istiyorum. Şimdi balkona götüreceğim bunu. 1yıldır kullanıyorum bu ürünü. Şimdi hortumun içine, haznesine ve buraya saçkıları dolaşmış. Bunları temizleyeceğim. Şimdi şuradan çıkanları sizinle paylaşmak istiyorum. Ben böyle çorap geçirdim buraya. Haznesi çok şey olmasın, kirlenmesin çabuk diye. Ama yine de kirleniyor ki çünkü <clears throat> duvar falan deldiğimizde daha çok bunu kullandım. Bu onların tozu. Şunu bir çıkartalım. Asıl toz haznesi şurada. Biraz sonra paylaşacağım onu. Bu böyle çıkıyor. Mehmet, şu telefonu tutsana oğlum. Böyle tut anneciğim, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar.
Dur. Böyle dur. Şimdi bu çeviriyorum. Çıkıyor. Bakın gördünüz mü? İçinde sanki un tabakası var. Gördünüz mü ne kadar çok pislik var. Yani bu Bosch süpürge temizlemesinde ne yapsın? Şunları görüyor musunuz? Kül gibi. Şimdi ben bunları çırptıkça dökülecek. Evin tozu. Orayı çekme oğlum, burayı çek. Burayı çek. Şu poşetin içindeki bütün tozlar bunun içinden çıkıyor. Gördünüz mü? Un eliyorum sanki. Şu görmüş olduğunuz toz müthiş çekiş gücü olan, emiciliği çok yüksek olan Bosch V612 idi galiba. Bu seriden çift bataryalısından aldım ben. Çok memnunum. Böyle şurasına da göstereyim. Buraya böyle basılı tutmaya gerek yok. Bir defa basıyorsunuz, kendi kendine süpürüyor. <laughs> Hazneyi temizledim oğlum.
Şimdi ben bunu biraz daha çırpıp temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, deminden beri şu diş fırçasıyla da biraz daha aralarını temizlemeye çalıştım. Vurdukça hala böyle un gibi dökülüyor. Yani çekiş gücünü, emişini buradan anlayabilirsiniz. Ben çok memnunum. Halıya yapışıyor. Şarjı da mutfağı süpürdüğümde, koridoru süpürdüğümde yetiyor. Eğer biterse ikinci yedek batarya var. Onu takıyorum. Mehmetciğim de orada içini temizliyor. Islak mendille. Paşam tertemiz olmuş. Şimdi ben biraz daha bunu temizleyeceğim. Islak mendille de parlatacağım. Tekrar videoyu çalıştırırım, başlatırım. Size de sormak istiyorum kullanıcılar. Bunu yıkıyor musunuz? Yıkarsanız nasıl olur? Deforme olur mu? Bana da bilgi verirseniz sevinirim. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben burada az önce işte diş fırçasıyla şu şekilde temizledim. Böyle böyle. Sonra tekrar vurunca yine dökülüyordu yani. Bakın hala dökülüyor. Bu şekilde temizledim. Şimdi de ıslak mendille sileceğim. Bunları yıkıyor musunuz? Bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Son halinde paylaşacağım. Evet arkadaşlar, tozunun tamamını çırptım. Islak mendille de sildim etrafını. Bu işlem tamamdır. Burası tertemiz oldu. Şimdi büyük başlığa geçeceğim. Halı aparatına geçeceğim. Herkes hummalı bir şekilde çalışıyor. Elifçim de bu filtresini temizliyor. Mehmet hala orada. Şimdi ben şuradaki çıkan kül gibi, un gibi tozları görüyorsunuz. Her vurmamda biraz daha çıktı. Bu fırça işe yaradı yalnız. Fırçayla da böyle biraz tepesine tepesine vurunca güzel oldu. Şimdi şurayı da sileyim. Bu kadar toz bu makineden çıktı. Evet, şimdi şunun açılışını göstereceğim size. Şurayı çekiyoruz. Elif sen böyle tut annem kamerayı. Evet. Burayı böyle itekliyoruz arkadaşlar. Burası çıkıyor. Bunun içini de temizleyeceğiz. Şimdi ben bunu makasla şöyle kıllarını kesmeden saç kıllarını keseceğim. Tüylerini yani. Temizleme tüylerini, aparatlarını böyle kesiyorum. Sonra çekip çıkaracağım. İşimizi kolaylaştıracağım.
Biraz durduralım. Evet, hummalı bir şekilde temizliğimiz devam ediyor. Elifciğim kılları, birikmiş kılları temizledi. Şimdi içinin tozunu temizliyor. Mehmet de hortumunu temizliyor.
Kötü.
Temizlikte
Bakın arkadaşlar, bunun içinde çok kötü toz var.
Farmasi'nin okyanus esintili temizlik mendillerini kullanıyoruz. Bunlar çok güzel. Size de tavsiye ediyorum. İşinizi kolaylaştıracak. Deterjan falan kullanmadan hemen bir ıslak mendille isterseniz yeri silin, isterseniz masayı, isterseniz küçük ev aletlerinizi, isterseniz buzdolabınızın içini temizleyebilirsiniz. Tamamen bitkiseldir. Hiçbir sıkıntısı olmaz yani. Bu sebeple güvenebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim üzerindekilerinde. Lavabolarda, masada, klozette, isterseniz buzdolabında. Ben bir tane de klozette var. Orada durduruyorum. Hemen siliyorum ve çöpe atıyorum. Bunu da böyle kullanıp kullanıp atıyoruz. Ve mis gibi oluyor. Şu andaki buradaki yayılan bir kokuyu görseniz okyanus esintisi. Nasıl çocuklar koku? Güzel kokuyor mu?
Evet.
Muhteşem değil mi? Elif ne alemdesin? Az kalmış.
Anne böyle yaptıkça şeyler de çıkıyor.
Tamam, şimdi evet, şununla da devam et biraz daha. Evet, çok az kaldı. Hemen bitirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, temizliğimizin sonuna geldik. Mehmet hala devam ediyor. Şimdi şurayı takacağım. Pırıl pırıl oldu. Evet. Bu böyle. Bunun da aparatlarını taktım. Çıkması takması zaten çok basit. Bu şekilde. İçinde göstereyim. Tertemiz yaptık. Bu da böyle çıkıyordu. Burayı da hallettik. Tertemiz oldu. Bunu da takıyoruz. Evet. Şimdi şunu takıyoruz. Evet. Mehmetciğim yeter artık annem. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Başka.
Mehmet de muhteşem bir performans sergiledi. Şimdi şunu da takacağız. Bırak annem. O da temizlendi zaten.
Anne uç.
Şimdi hemen çekil bakayım bir oğlum. Gel Elif. Hemen şurayı bir çekelim. Ne oldu? Şarjım bitmiş. Durdur.